Hocam, Türkiye'de her geçen gün daha kötüye gidiyoruz. Sizce çare nedir? Çarenin laiklik olmadığını çok açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz. Bilakis laiklik, demokrasi ve benzeri ideolojik dinler aslında insanların fıtratını, tabiatını bozan ve her alanda murdarlığı yaşatmak suretiyle aslında modern barbarlığı ve uygar vahşiliği yaşayan bir toplumun oluşmasına sebep olmaktadır. Ve bu açıdan bu ideolojik dinler dünyanın hangi ülkesine giderseniz gidin, ilahi öğretilerle ıslah olmamış bu toplumların hayatlarında çocuk istismarı göreceksiniz. Çocuk ölümleri göreceksiniz. Çocuk tecavüzleri göreceksiniz. Kadınların öldürüldüğünü göreceksiniz. Her alanda ahlaksızlık, aldatma, hırsızlık, gasp, sömürü, adaletsizlik, savaş, kan, gözyaşı, her türlü kötülüğü göreceksiniz. Bunun temel sebebi ise tamamıyla ideolojik yasaların insanları bozmasıdır. Dolayısıyla çare insanın iradesi değil, Allah'ın iradesinde saklı. Çare beşeri ideolojik değer yargılarında değil, İslam ilahi nizamın değer yargılarındadır. Çare asla ama asla ideolojik dinlerin, ideolojik yasaların, ideolojik kanunlarda değildir. Allah'ın ilahi yasaları ve onun kanunlarında saklıdır. Bu açıdan bugün modern çağda İslam coğrafyasıyla beraber tüm dünya aslında tam bir zulmü, tam bir kötülüğü ve murdarlığı yaşamakta. Bunun temel sebebi işte tamamıyla ideolojik dinlerdir. Yani bir insan neden laikliği ister? Bir insan neden demokrasi ister? Bakın çevremize baktığımızda görebiliyoruz ki adam içkiyi, kumarı, zinayı, fuhuşu, çıplaklığı, nefsine, arzularına, şehvetine kulluk etmeyi, tamamıyla özgürce Allahsız bir hayatı yaşama noktasında rol oynama konusunda tercih sahibine ulaşmış. Ve bu açıdan onun bu zulüm olan, bu kötülük olan her alanda başı bozukluğa, adaletsizliğe, barbarlığa götüren bu nefis ve arzu şehveti sebebiyle laikliği tercih ediyor, demokrasi tercih ediyor. Peki bunun sonucunda ne oluyor? İşte binlerce ölümler, yüz binlerce ölümler, tecavüz, çocuk istismarı, her alanda ekonomik sömürü, siyasi sömürü, her alanda kötülük almış gitmektedir. İşte bu yönüyle İslam ilahi nizam tek çaredir. Nitekim Rabbimiz olan Allah Kerim kitabında وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَا يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Kim İslam'dan başka bir din, yani ne demek? Bir nizam, bir sistem, bir yaşam programı kabul ederse, yani İslam dışında laiklik, demokrasi ve benzeri ideolojik dinleri kabul ederse فَلَا يُقْبَلَ مِنْهُ, kendisine bu ideolojik din kabul edilmeyecek. فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ, ve o ahirette kaybedenlerden, yani kafir olarak cehenneme girenlerden olacağını Allah Sübhanahu ve Teala Kerim kitabında ifade etmektedir. Bu yönüyle laiklik İslam'la taban tabana zıt olmakla beraber İslam'la savaşmak için varlığını korumaktadır. Nitekim Allah Kerim kitabında اَتُؤْمِنَ بَعْدَ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بَعْدِ, yoksa siz kitabın bir kısmına inanıyorsunuz da bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Laikler de tam da bu ayetin kapsamındalar. Namazı, orucu, zekatı emreden bir Allah'a inanıyorlar. Ama Allah'ın siyasi görüşü değil, politik tanrıların siyasi görüşü, Allah'ın ekonomik uygulamaları, sosyolojik yaşam programı, modası, sanatı, kanunları ya da hukuk normları değil de ideolojik yasalar, ideolojik sanat, kültür gibi tamamıyla ideolojik değer yargılarına kulluk ediliyorlar. İşte bu açıdan aslında iki din, iki tanrı bir arada idare eden müşrikler konumuna düşmekteyiz. Bu açıdan çare İslam ilahi nizamdadır. Asla ideolojik dinlerde değildir. İdeolojik dinleri benimseyenler, onu kabul edenler gerçekten fıtratlarını bozmuş, cellatına aşık olmuş ve bu açıdan alemlerin Rabbi olan Allah'ın onun hayatına karışmaması için yapay tanrıların kendi hayatında egemen olması için kula kulluğunu ilan eden ve aynı zamanda gerçekten de afyon yemiş ve bu açıdan akli selim bir şekilde düşünemeyen toplumların tercihleridir. Nitekim bugün İslam coğrafyasında tüm dünyada laikliğin ve demokrasinin eğitim ve onun ideolojik yasaların sonucunda toplumun hali ortadadır. Her alanda keşmekeşlik, murdarlık ve ahlaksızlık ve kötülük söz konusudur. Bu açıdan çare İslam olduğuna inanıyorum. Çare Allah'ın hayata karışması gerektiğine, hayata müdahale etmesi gerektiğine inanıyorum. Zaten dünya Allah'ındır. Yurt Allah'ındır. Biz Allah'ın mülküyüz. Bizi yaratan Allah'tır. Şimdi yaratan Allah'a sen iktidar vermezsen, yaratan Allah'a sen egemenlik iktidar vermezsen, sen yaratan Allah'a asla ama asla hükmetme, emretme yetkisi vermez isen ve bu açıdan Allah'a ait olan hükmetme, emretme, kanun koyma, yasama gibi ilahi yasaları gidip politik tanrılara verirsen Allah'a ortak koşmuş bir müşrik olursun. Çünkü ilahi yasaları hayata iktidar ve egemenlik verme açısında tek zat Allah'tır. Allah Kerim kitabında ne diyor? Ela lehul halku vel emr tebârekallahu rabbul alemin. Dikkat edin, yaratmak da emretmek, hükmetmek de Allah'a aittir. İşte bu ayet tamamıyla nasıl ki yaratmanın ilahi bir özellik olduğunu vurguluyorsa, hükmetmenin de ilahi bir özellik olduğunu aynı yaratmada olduğu gibi vurgulamaktadır. Nitekim Rabbimiz olan Allah ele inil hukmu illa lillah emara alla ta'budu illa iyye. Hükmetmek, egemenlik, iktidar yalnız Allah'a aittir ve o yalnız kendisine ibadet etmenizi emretti. Peki buradaki ibadet ne? Siyasi ibadettir. Ekonomik ibadettir. Ceza kanunları, hukuk normları açısından Allah'a ibadettir. Nitekim Kehf suresinde Rabbimiz 26. ayetinde وَلَا يُشْرِكُ فِي حُكْمِ أَحَدَ, onun hükmünde sosyal, siyasi, ekonomik, yasama, kanun koyma konusunda ona akıl verecek ve ortağı olacak kimsenin olmadığını ifade etmektedir. Ve bu açıdan çare Allah'ın iradesidir. Çare Allah'ın hayata karışmasıdır. Zaten Allah'ın bu konuda yetkili olması Kur'an'ın ki demin ifade ettiğim gibi bu ayetler bunu ispatlamaktadır. Şunu açık ve net bir şekilde söyleyebiliriz ki laik olduğunu ilan edip namaz, oruç, zekat ya da demokrat olduğunu söyleyip namaz, oruç, zekat benzeri ibadet çeşitlerini yapanlara şunu söylüyoruz. Siz alemlerin Rabbi olan Allah'la beraber yapay tanrılara kulluk etmekle beraber şirkin karanlığına gömülmüş kimseler konumuna düşersiniz. Müslümanlık iddianız da batıl olmuş.